Merhaba arkadaşlar. Yaklaşık 2 sene önce, yani 2 kış önce bir video atmıştım. Dedim ki bir sürü dal kestim. İhtiyarların çoğunu kestim. 2 yaşında dallar bıraktım. Bunlara yeni bir gübre ve yeni bir toprak geliştirici buldum. İnternet sitesinde buldum. 2 senedir de araştırıyordum ben. Daha fazla da olabilir, hatırlayamıyorum. Dedim ki ulan ben bunu bir uygulayacağım ya dedim. Ve dedim dalları keseceğim. Gençlere uygulayacağım. Eğer dedim gençlerde verim alabilirsek demek ki bu geliştiriciyle yaprak gübresi gayet eski dallarda daha çok verim arttırabilir. Ve görüyorum ki şu an 2 sene önce şöyle gözükmüyor. Ben şöyle göstereyim. 2 sene bu dal çok incedir. Bakın 2 yaşında şu an, yani bu sene 3 yaşındadır. Yani dallarda öyle çok şey vermiş ki göstereyim. Fındık. Yani 140 ocağı işte dedim. Dedim ki ya dedim yanarsa dedim. Şöyle yaprakların arasından gözükmüyor. Yaprağı da çok yaptı. Yani yanarsa dedim burası yansın dedim. Ve bakıyorum ki yanmak ne? Yani yanmak ne kelime? Şöyle aralarda yapraklardan gözükmesi de biraz şey, daha yeni hani fındık dolduruyor kendini. Daha 6. aylardayız. Nasıl anlatsam, bu uyguladığım gübre REKOR GELIŞIM diye bir gübre. Yaprak gübresini attım, geliştiricisini attım. Gayet güzel, memnun kaldım. Keşke öbür tarlalarıma da atsaydım diye. Tabii ki yanıyoruz ama yapacak bir şey yok. Tabii ürünün şeyi biraz yüksek maliyeti. Bu sene inşallah o ürünü alabilir miyiz bilmiyorum ama almaya çalışacağım. Haberiniz olsun. Sağlıcakla kalın. Bu sene burası çok güzel verim verdi.